Ne bu gam kasavet, ne bu acılar. Eğlenip gülmenin zamanı şimdi. Sevda ikliminde her mevsim bahar. Sevip sevilmenin zamanı şimdi. Tüm insanlar gibi sen de sev, sevil. Bahşedilen ömrün kıymetini bil. Hayat, hayat ağlamaktan ibaret değil. Yaşını silmenin zamanı şimdi. Hayata küsmüşsün sen bu genç yaşta. Hemen pes etmişsin daha en başta. Ne işin var senin hazanda, kışta? Baharda kalmanın zamanı şimdi. Büyümedin mi yoksa kalbin çocuk mu? Sevda ikliminden haberin yok mu? Sevgide süresiz umudun hükmü. Sevdalı olmanın zamanı şimdi. Geceden dost olmaz, çık karanlıktan. Kimseye bir zarar gelmez ışıktan. İbret almadıysan hiçbir aşıktan, sevgili bulmanın zamanı şimdi.
Bu iklimin rengi kalbi donatır. Seversen gönlünü aşkla kuşatır. Aşk ömrü uzatır, sevgi yaşatır. Bunları bilmenin zamanı şimdi. Geceye ışıksız gireceğine, sabahı güneşsiz göreceğine, sevgisiz bir hayat süreceğine, severek ölmenin zamanı şimdi. Sevgisiz bir hayat süreceğine, severek ölmenin zamanı şimdi. Severek ölmenin zamanı şimdi.